Arkadaşlar gideyim gideyim oturacaktım derken cips yiyen adam burada ne var ya? Ben bunu nutuk mu okuyor ya? Ben buna, buna genelde kelimeleri öğretmiştim de ne ara kitap okumayı
Atatürk'ün gençliğe söylemi. Hey Türk gençliği! Birinci görevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korumak ve savunmaktır. Varlığın ve geleceğin temeli yalnız budur. Bu temelde senin en kıymetli hazinendir. Gelecekte senin bu hazinede yoksul bırakmak isteyen, isteyecekler, isteyecek ve dış düşmanlar olacaktır.
Aa.
Bugüne kadar, bugün bağımsız bir bağımsız ve cumhuriyet yeti savunma zorunlu düşecektir. Görevinde anlatmaktır.